Selamlar. Bugünkü sorumuz çok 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 güzel bir soru. Tabii ki bu sorunun cevabını sizler için araştırarak buldum. Sorumuz ne? Sorumuz şu. En yüksek İngilizce seviyesi nedir? Yani bu, bunu araştırmadım bu arada. <laughs> Birazcık farklı bir şekilde bir araştırma konusu belirledim. Şimdi en yüksek İngilizce seviyesi tabii ki advanced seviyedir. Yani C bir, C iki dediğimiz seviyeler oluyor. Yani C seviyesi. İngilizce neye göre seviyelendiriyor? A, B, C diyorlar. Onu da A'yı da bölmüşler. A bir, A iki demişler. B bir, B iki demişler. C bir, C iki demişler. Yani İngilizce A, C'den başlamıyor. A'dan başlıyor. A bir, A iki, C bir, C, B bir, B iki, C bir ve C iki olarak gidiyor. En yüksek seviyede C iki. Ama en yüksek seviye demek ana dil seviyesinde İngilizce biliyorum demek. Tabii ki bu konuşulanı anlamak, anladığınızı söylemek şeklinde. Yani hem konuşmada hem okumada hem de yazmada herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamayacağınızı belirtiyor. Tabii ki burada benim araştırdığım kısım devreye girecek. Şimdi ben neyi araştırdım? Bu bu kadar zor değil tabii ki. Benim araştırdığım kısım şu. Şimdi birçok kişi bu A birleri A ikileri, B birleri B ikileri karıştırıyor. Diyor ki mesela ben A birim, ben elementary çıkıyorum. Her kursta da bu ku-, durumlar değişiklik de gösteriyor bu arada. Yani hani mesela şey diye yapıyorlar. İşte hani bir kursa gidiyorsunuz. Bunu diyor ki işte, e, bizde diyor A iki elementary'dir diyor. B bir işte şudur diyor. Pre-intermediate'dir diyor. Siz başka bir yere gidiyorsunuz. A iki pre-intermediate iken B bir intermediate olabiliyor. A bir beginner oluyor. Hep böyle karışıklıklar var. Yani hani gerçekten benim seviyem elementary mi, beginner mı, bizim kursta bu, öbüründe öbürü, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Gelin birlikte bakalım. Şimdi benim araştırmam sonucunda şunu buldum ben. Aslında dil kurslarının birçok uluslararası geçerliliği olan dil kurslarının baz aldığı bir yer var. Seviyeleri belirlemek adına. Nereyi baz alıyorlar? Avrupa Dilleri Ortak Çer-, Çerçeve Programı'nı baz alıyorlar ve A bir, B, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki olarak altı seviye olduğunu artık herkes kabullenmiş durumda. İngilizce yeterliliğiniz küresel standartlara uygun olacak şekilde bakıyorlar. Şimdi mesela demiş ki burada İngilizcenin seviyeleri ve açıklamaları diyoruz hemen. Beginner level için şunu söylüyor. İnsanlarla tanışabiliyorsanız, saatleri, yerleri, yön duygularınızı anlatabiliyorsanız siz A birsinizdir. Başlangıç yani beginner seviyesinde İngilizce konuşabiliyorsunuzdur. Başlangıç için yer yön duygunuz varsa, sipariş verebiliyorsanız, oho siparişi de veriyorsa bizim öğrenciler zaten İngilizceyi sökmüş oluyor. Dolayısıyla sizler aslında başlangıç seviyesinde İngilizce konuşabiliyor olmanız gerekiyor diyebilirim. A iki intermediate level yani orta olarak geçiyor. A iki seviyesindeyseniz burada tabii ki dediğim gibi Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı baz alınmıştır dediğim gibi. Burada başlangıç üzeri orta seviyede İngilizce bilginizi ifade ediyor. A iki seviyesi akademik eğitim almak için yeterli bir seviye değildir.
Ama A iki, A iki nokta bir, A iki nokta iki, A iki nokta üç olarak ayrı ayrı alt seviyelere de ayrılıyor. A iki nokta ikide birazcık hani mesela şöyle diyor. Sevdiğin ya da sevmediğin aktivitelerden bahsedebilirsin. Günlük ve basit ihtiyaçları İngilizce bilgini kullanarak öğrenebilir, karşılayabilir ve giderebilirsin. Alışveriş yapmak, tatil planı ya da otel rezervasyonu yaptırmak gibi. A iki nokta bir. A iki nokta ikide artık sen diyor ki mesela, e, basit bir problemi açıklayıp çözüm üretebilirsin diyor. İnsanlara rehberlik edebilirsin. Davetleri aslında detaylıca açıklayabilir. Kibarca insanları yanıtlamayı öğrenebilirsin. Hani başlangıcın biraz daha ilerisine gitmiş oluyorsun. Tam olarak ortaya yaklaşıyorsun diyor. İngilizce olarak anlaşma ya da anlaşmazlıkları belirtebilirsin ya da şikayet edebilirsiniz diyor. Şikayetlenmeyin. İngilizce'de şikayetin ne olduğunu öğrenmeyin. Boş verin siz. Pozitif gidelim. A iki nokta üçte artık diyor ki mesela bildiğiniz ekipmanları böyle satın alabilirsiniz diyor. Tanım, bir şeyleri tanımlayabilirsiniz, anlaşma ayarlayabilirsiniz, mesleki temaslar kurabilirsiniz A iki nokta üçte. İngilizce tavsiye verebilir ve öneride bulunabileceğinizi söylüyor. İngilizce konuşurken zaman zaman ana dilinizin araya girdiğini hissedebilirsiniz diyor. B bir İngilizcesi orta üstü, yani upper intermediate level olarak da geçiyor. B birde artık gramer noktasında her şeyi çözmüş oluyorsunuz. Birçok firmanın yabancı bir ekip ve, e, proje yönetimi, yurt dışı satış, ihracat gibi bölümlerde çalışılacak, e, çalışacaklar için talep ettiği minimum işe alım seviyesi de aslında B bir diyerek zaten belirtmişler. Aklınızda bulunsun. Türkiye'deki B birlere aldanmayınız. B bir nokta bir, B bir nokta iki ve B bir nokta üç olarak ayırmış zaten. Mesela B bir nokta bir projelere, toplantılara katılmak ve hani, e, günlük i-, iletişim kurabilmek için önemli diyor. B bir nokta ikiye demiş ki mesela hani yabancı olduğunuz sözcüklerin karşınıza çıktığı zorlu sosyal durumlarda bile yeterli olabileceksiniz. Ve bu noktada da hani B bir nokta iki biraz daha sizi sosyal hayatta daha kolay bir şekilde ilerletecektir demiş. B bir nokta üçe aslında biraz daha böyle şey diyor, kendinden gelişen konuşmalar başlatabilirsiniz ve siz sosyal diyalogları ilerletebilirsiniz. İş alanında karşılaşacağınız zor akademik kelimeleri de artık hallediyorsunuz şeklinde gidiyor. Mesela İngilizce bilginiz ile bir ofisi yönetebiliyorsunuz, bir anlaşmazlığı düzeltebiliyorsunuz veya bir gruba karşı fikirlerinizi de sunabilirsiniz demiş.
B iki artık Advanced Level, benim en sevdiklerimden. Şimdi artık B ikiye geldiğiniz zaman iki ayrı alt seviye var. Yine B iki nokta bir ve B iki nokta iki yapıyor. Yine Avrupa Dilleri Ortak Çerçeve Programı'ndan B iki nokta bir ve B iki nokta iki olarak ayrılmış oluyor. Burada da toplantılarda kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Ama C bir ve C iki seviyeleri ana dil seviyesi olarak değerlendirilmiş. Dilin bütün kontrolü sizde oluyor. Siz konuşmak istediğinizde konuşmaya başlatıyorsunuz. Hiçbir yerde, hiçbir noktada sorun yaşamıyorsunuz. Ana dil demişken aksan olarak demiyor. Diyor ki aslında hani I E L T S'ten yeterli bir puan alabilecek kadar gerçekten daha üst düzeyde C bir ve C iki seviyeleri oluyor. Örnek vermek gerekiyorsa bir Türk Türkçeyi C seviyesinde konuşuyor. Eğer C seviyesi İngilizce biliyorum diyorsanız Amerikalı ve İngiliz gibi aslında burada İngilizce konuşmanız ve anlamanız gerekiyor demişler. Ee, aksan değil dediğim gibi İngilizce konuşmanın seviyesi C seviyesinde en yüksek seviyedir. O da zaten Türkçeyi konuştuğunuz gibi İngilizceyi konuşabiliyorsanız zaten çözmüşsünüz demektir. Ama e, aksanlı olarak konuşmak biraz daha durumu değiştirebiliyor. Soru için de teşekkür ediyorum. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için aşağıya yorumunuzu yazmanız yeterli. Bizi beğenmeyi, videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza yurt dışı eğitimle ilgili gelebilecek, İngilizce ile ilgili gelebilecek bütün soruları yanıtlıyoruz. Lemon Akademi'yi takipliyoruz. Kanala da abone oluyoruz. Peki, peki, peki bir sonraki videonun konusunu belirleyecekler nerede derseniz onlarla aşağıda buluşuyoruz.